Merhaba arkadaşlar. Ee, karnemi yani kabul etmezse karne karne günü bugün. Karnem iyi. Karnem iyi değil de yani. Şeyim. Ben öğretmenim çünkü. Şuradaki öğrencilerin hepsi sadece yüzmelerde bir tanesi dokuz nokta dokuz aldı. Yani bu kadar yani. Daha demin takılıyorduk. Ee, video inşallah kabul eder. on beş dakika geçti yani. Saniyede. Uaa! Ne yapıyorsun lan sen? Allah belanı versin. Allah korbeto. Poretta bu. Allah da Allah creeper. Patla lan buradan. Patla lan. Öldürür de lan. Burası kaos yaşayacak. Oh yeah. İskelet yerine ben. Hayır, sıkıyorum ulan. Siz kimsiniz lan? Sizin evinize oklarım ulan. Ulan. <laughs> Wow. İskeletimle ok ateşi. Hop. Hop. Enderman. Like a Enderman. Enderman. Aha. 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 Like a Enderman. Oh! İki tane. Wow, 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 wow. Got them now. I'm Enderman. Oh, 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 oh. Şuraya kaosu yaşatacağım. Kaos yaşatacağım. Ha, ho, ho. Siz kimsiniz lan? Kulenizi de öldürürüm ulan. Yıkarım ulan. Ve T N T'si var. T N T. I what you got in the T N T. Aklıma bir fikir geldi. Yok yok olmaz. Woo! Yeah, I'm Arabi. Bu evi ben mi yapmıştım? Önemli, bu evi ben yapmıştım. It's Arabi. Yeah, motherfucker. I'm sorry. Yeah, motherfucker. Eğlence amaçlı yapılmıştı. Gerçek değil. Merhaba arkadaşlar, ben Ghost Gamer. Ee, bugün sizinle Minecraft Emre, Emre ile birlikteyim.
Ben bile Herobrine'ım. Herobrine is Herobrine. Herobrine, Herobrine, I'm in the Mister Gan, I'm doing the Mister Man, I'm and I. You Mister in the Japan, you man a Mister Gan. Go, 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 I'm so very nice. So far, na na, so na, no, na, na na. So night, I start your Mister Japan, not no matter Mister Hand. You give a life on night and night. Teacher, father, Mister Bay, way, wow, don't matter night. Na na. Allah! Bu nasıl bir hapşırıktı Allah? Hem de video da hapşırdı. Çok yaşa. Ay, sağ olun arkadaşlar. Çok yaşa diyenler tabii. Bir elamet geldi. Woo! Bu ne lan? Nasıl hapşırdı? Neyse baga girmek. Teacher on a meter on on spending night. And Mister Japan in the base. I'm a lot of Mister Gan. Way to whoa, don't matter night. So right, na na. It is a Herobrine. Allahu Ekber. Tövbe tövbe. Koyunları yakarım ula. Oh, oh. Lan lan. Heh. Ben Herobrine'ın kardeşiyim. Oh yeah. Yan. Cayır cayır lan. Hı. Herobrine işi. Yani burası iyice bir kaosa dönmüş. Gerçi etki etmez ama olsun. <laughs> Şeyin içinde lan. Tabii normal bir şey. Hinya. Kaos, kaos, kaos. Oha Enderman'e bak. Blok koymuş. Şş, Ender kardeş. Teşekkürler. Bunu yakmak için mi koydun bana?
Aynen de öyle yapmış. O Ender'ın kardeşler. Git bana biraz blok getirin, ben onları yakarım. Ne almıyorsun? Neyse siktir et. <laughs> Ben almış oldum. Herkes kulede savunmak istiyor. Ve ben bu kuleyi yakıyorum. Merdivenlerini yakıyorum. Şimdi kö- köylüler çığlık atıyor.
Ne yaptın oğlum?
İyiyim. Karne gününün heyecanını yaşıyoruz arkadaşlar. Hem de Minecraft'ın özel okul bölümünde. Buraya kaosu yıkım yapıyoruz. Yanım lan. Siz kimsiniz lan? Siz kime çıkıyorsunuz lan? Öldü lan, bildiğin normal öldü. Çok kolay öldü ya da. Siz kimsiniz lan? Ender kardeş, senden bir ricam olsa benden creeper yapar mısın? Neydi? Koyunları öldüler. Koyun var mı ki burada, bir bakayım. Koyun varsa kurtu koyacağım. Yok. Pişt, zombi kardeş dur sana şey yapayım. Kası yıkım. Öldür. Pinya. Kaçacak yerin yok. Oh yeah. Pinya. Ha ha ha. Buraya da yakarım, şuraya da yakarım, buraya da yakarım, buraya da yakarım. Yıkarım, yıkarım. <laughs> Ee, bitirmeyeceğim. Bitirmeden önce herkes, herkesin karnesi iyi olsun. Ee, inşallah iyi olur.
Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bye bye. İnşallah sizin karneniz iyi olur. Bye bye. Bye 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 demiyorum da. Bitmedi de. İnşallah karneniz iyi olur diyorum yani. Anladınız. Sabah oldu. Artık kaosu yıkım olmuyor. Bitti yani. Akşam olsun. Tabi Herobrine varken kaosu yıkım hala duruyor. Ve bilgisayar çıkmaya başlıyor. Çıkmadı ha. Yanlışlıkla tuşa bastım. Mister Jeff and mister Jeff, you Mister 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 you matter Mister Mister Booty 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 boo bak the boo. Benim doğum günüm zannetmeyin ha, ona göre. Benim doğum günüm ta Ekim'de. Ha, bayağı bir var. Ekim'in on birinde. Ona göre de video yapacağım herhalde. Şey koydum. Ablam artık liseye gidecek. Ben de dördüncü sınıfa başlayacağım. Hala ilkokuldayım. <laughs> Yani. Burası daha yanıyor. Huu, bir de patlatalım, tamam. He dur, havai fişek yapak. Öyle bitirek. Ne? Havai fişeği yapan şey neydi lan? Tamam, crafting table. Crafting ne lan? Crafting table. Yani çalışma masası. Ee, ne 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 ne? Çabuk yapmam lazım. Neydi? Tamam, sonra şey. Ne diyorlar ona? Boya da alak mavi. Tamam.
Aa, su takılı kalmış.
Ee, kağıt. Tamam. Şu ender gözünü at. Ee, Allah yağmur yağıyor. Hem de. E zaten yeter ya. Zaman yeter de. Heh. Yanlış yaptık. Yine kağıt alacağız. Kağıt, kağıt, kağıt.
Biraz televizyon.
Heh. Olsun. Bu patlamıyormuş. Patlasaymış iyi olurmuş. Heh. Havai fişek yıldızı. Bunu çalıştıran şey. Heh. Ve herkesin karnesi iyi olsun. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Daha bitmedi ama. Tamam. Şimdi şalterimiz varmış. Herkesin karnesi iyi olsun. Hoşça kalın. Yeri neden patlamadı? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye. Bu karne içindi.